Ersin, TikTok canlı yayınımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Ersin Aykaç, köpek gezdiricisiyim. Köpeğiniz var mı?
Hayır yok. Keşke olsa.
Köpeği olan tanıdıklarınız varsa biz ücret karşılığında gezdiriyoruz.
Hı hı.
İsterse de YouTube canlı yayınında köpek sahibine izlettiriyoruz. İstemese de canlı yayında çekmiyoruz.
Hı.
Adınız?
Yo, çok güzel.
Adım Gül.
Gül Hanım.
Hı hı.
Heyecanlı mısınız?
Hayır.
Tebrikler. Ne iş yapıyorsunuz Gül Hanım?
Çalışmıyorum şu an.
Tamam. Önce TikTok'ta bizi takip eder misiniz?
Tamam.
Bir de en favori videomuz var. MasterChef Murat'la çektiğimiz. Onu izleyip beğeni, paylaşım, yorum yapar mısınız?
Hı hı. Tamam.
Buyurun yapın.
Şu an mı?
Şu an tabii.
Şu an yapamayabilirim.
MasterChef Murat tanıyor musun?
Hayır.
Sen tanıyor musun abi?
Ama ben TikTok'ta kimseyi takip etmiyorum.
Sen?
Şeyini görmedim.
Aha. O 24.000 görüntülenmiş.
Hangisi? Ne yazacağım?
Walker, İngilizce biliyorsun değil mi?
Evet.
Walker.Ersin.
Çeksen MasterChef neydi burada oturan çocuk?
Şu an zaten canlı yayındayız ya. Takip et.
Tamam. Okey.
Favori şeyimiz var. Favori.
Sahiplendi mi?
Favoriye bas. Favori sabit değil. Favori nereden çıkıyordu?
Aa,
Orada mı?
bilmiyorum.
Favoriler nerede? İşte o zaman sabit değilse şey bir saniye. MasterChef Murat şuradadır.
Yani.
Nerede o? 24.000 görüntülenmişti o da. Herhalde altlardaydı o.
Tamam.
Şu, bir saniye altta. Şurada şurada. Bunu izle.
Biraz daha yanaş abi senden ricam. Biraz daha yanaş abi.
Yorum yap. Beğen, paylaş.
Şeyimiz az ya.
Paylaşamam bunu.
Kaç kişi izliyor diye baktım.
Şu an 300 küsür.
Tamam, şey yaptım ben.
Ersin Aykaç
Beğendim.
Tamam.
Paylaştım.
and Dogs. YouTube canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Yorum da yap.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Tamam.
Ben yapamam ama şarjım yok.
Ben Ersin Aykaç. Köpek gezdim.
Tamam. Powerbank var bende, vereyim mi?
Olur.
Type-C mi seninki? iPhone mu?
iPhone.
iPhone ucu yok.
Yok mu?
Ben sorumu merak ediyorum.
Tamam. Bir saniye. YouTube'da da bizi takip etmenizi rica ediyoruz. Ersin Aykaç and Dogs. Ben köpek gezdiricisi olduğum için köpekleri ekledim sonra Süleyman abi.
İyi yapmışsın işte. Bir ay önceki Ersin değil demek. Değil mi? Bir ay önceki durum değil yani.
Fark görüyorsun değil mi bir şey?
<laughs> Tamam ettim.
Bir ay önce konuştuğumuzda böyle
Bak bak aç bakayım.
Çıktım şey yaptım.
miydi?
Çıktı. Ay böcek geldi.
Ve orada <laughs> da favori şey şortumuz var.
Şurası işte. Şunu ettim.
Onu izleyip beğeni, paylaşım, yorum yapar mısın?
İyi akşamlar.
Favorisi. Favori bir tanesi. En son favori var ya şurada. Şuraya basınca çıkar.
Popüler.
Şu.
Bu mu?
Onu izleyip yorum yapıp paylaşır mısın?
Tamam.
Yorum da yap. Şunları engelleyelim hemen.
Kimse bizi rahatsız etmesin.
Tamam.
Şimdi TikTok'unu aç.
<laughs> Abi soru sor artık.
Yok, canlı yayında şey yapacağız. Canlı yayında şey yapacağız ya.
<laughs> Ne olur. Heh.
Heh. Dur, mesaj olarak yazacaksın şeyi. Sonra sözlü olarak da söyleyeceksin cevabını.
Neyi?
Yani kalıcı olsun, kayıt altında olsun her şey.
Ha, ne yapayım şimdi?
Şimdi TikTok'u açtın mı?
Evet.
Bu canlı yayına gir, cevabını yazacaksın.
Ha, buraya yazacağım.
Cevabını yazacaksın, bir de sözlü olarak ekrana 3 sefer söyleyeceksin.
Tamam.
Tamam.
Sesi kıstım buranın gelmesin diye.
İsminiz Buse'ydi değil mi?
Gül.
Kusura bakmayın Gül Hanım. Kafam bazen gidiyor. Gül Hanım. Daha önce 200 TL hiç incelediniz mi? Biz 200 TL hediye verdiğimiz için 200 TL'yi bir dakika inceler misiniz? Ya da üzerinde gördüğünüz yazıları okur musunuz? Sesli bir şekilde.
14 Ocak 1970 tarih.
Baştan en sona kadar. Seri numaraları aç, hepsini okur musun? Ekranı oku hepsini.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 200 Türk Lirası 14 Ocak 1970 tarih ve 1211 sayılı kanuna göre çıkarılmıştır.
Evet. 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 Evet.
Başkan Hafize Saya Erkam.
Evet.
Başkan Yardımcısı C. Nokta bir isim.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Bankası Banknot Matbaası
Parayı mı seviyorsun?
Evet.
2009.
Tamam, arkasındaki yazıları da oku.
100 lirada ne yazıyor?
100 lirada.
Biraz da incele.
Nasıl seviyorsun?
Sesli oku hepsini.
Bak.
100 lira bak.
Sevelim, Sevilelim, Yunus Emre 1238-1320.
Evet. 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 Bütün yazıları okudunuz değil mi?
Şuraya okumuyorum.
Yazıyor mu?
Seri numaraları hariç. Bütün yazıları oku.
Ha, tamam.
Evet. Yazıları oku sadece. Rakamlar değil.
Evet.
100 lirada değil.
Okudun değil mi hepsini?
Evet.
Beyaz.
Bir 30 saniyede incele. Gül Hanım. Biraz da ortalarsan ekran daha güzel olur.
Hı.
Heh. İncele.
Aa, hiç bilmiyordum.
Yani şura çok okunmuyor ama Hafize Saya Erkam diyor.
Evet.
Bunu çok kişi de bilmiyor zaten.
Valla yeni
Parayı çok
Şimdi şöyle.
öğrendim.
severler ama ne yazdığını bilmezler.
Evet Gül Hanım.
Tamam.
Gül Hanım. Heyecanınız yoktu değil mi?
Yok.
Tamam. Verin parayı bana.
Parayı ver. <laughs>
Şimdi Gül Hanım, paranın üzerindeki yazıları okudunuz değil mi?
Evet.
İlk okuduğunuz cevap şey anlatayım ben önce. Bir dakika düşüneceksiniz Gül Hanım. Sonra cevabınızı işte TikTok hesabınızda mesaj olarak atacaksınız. Ondan sonra da ekrana 3 sefer söyleyeceksiniz.
Tamam. Tamam.
Tamam. Soruyu soruyorum. İlk okuduğunuz 4 kelime var. Türkiye ile başladı. Onu tamamını yazacaksınız ekranınıza bir sefer. Sonra da o 4 kelimenin kaç harften oluştuğunu da mesaj olarak yazacaksınız. Sonra 3 sefer bir saniye.
Tamam, yazın ben.
O 4 kelimeyi 3 sefer ekrana söyleyeceksin. Sonra bir de kaç harften oluştuğunu ekrana söyleyeceksin.
Tamam.
Tamam. Bir dakikan başladı. Sen önce düşün. Hesabını kitabını yap iyicene. Ben zamanı sayıyorum parmaklarımla.
Kolay mısın?
Tamam.
Bir saniye. Yaz. Cevabı yazdın mı?
Evet.
Kaç harf olduğunu da yazdın mı?
Evet.
Tamam, yazdın değil mi? Ekrana 3 sefer orada ne yazdığını söyler misin?
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası.
Evet, kaç harf var onun içinde?
31 harf.
Bir daha söyler misin?
31 harf, 31 harf.
Tamam. Buyurun, cevabınızı kontrol eder misiniz?
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası.
Dikkatli okur musunuz Gül Hanım?
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Ha, İ harfi mi yok?
Bir daha cevabınız doğru mu yanlış mı Gül Hanım?
Doğru.
Siz ne dediniz?
İşte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası.
Siz ne dediniz?
Türkiye Cumhuriyeti.
Ya vallahi.
Ama bildim ya.
Gül Hanım siz ne dediniz?
Aynı şey.
Yok, sizin cevabınız neydi?
Yani Türkiye Cumhuriyeti yani sadece İ harfi.
Evet. Sizin cevabınız doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru ben.
Ama burada yazılanı söylemediniz siz.
Bence doğru. Ama ben uydurmadım ki. 200 Türk lirası da diyebilirdim.
Ama ben size burada yazan dört kelimenin ne olduğunu söyledim size. Siz doğru mu söylediniz, yanlış mı söylediniz Gül Hanım?
Doğru söyledim.
Siz Türkiye Cumhuriyeti dediniz, hatırlıyor musunuz?
Allah seni kahretsin.
Hatırlıyor musunuz Gül Hanım?
Hayır ya, Türkiye Cumhuriyeti işte, tamam.
Ne yazdın?
T. Ben orada belirtmek amacıyla.
Yok, cevabınız doğru, yanlış değil mi?
Tamam, yanlış. Okey.
Eğlendiniz mi Gül Hanım?
Hayır.
Sebep?
Sinirlendim şu an.
Bir el sallar mısınız Gül Hanım? Teşekkür ederim. Tanıştığımıza memnun oldum. Sizden tam destek rica ediyoruz Gül Hanım.
Tamam.
Bu yayını her yerde paylaşacağız. İzin veriyorsunuz değil mi?
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Herkes 15 dakika ünlü olmuş.
Seni ne yanılttı?
Beni ek harf.
Yok, ben bir saniye.
Evet yani bir harf, bir harf.
Ben sana şey yaptım, yazıyı okutturdum. Okurken Türkiye Cumhuriyet diye okudum.
Yazarken
T diye okudum.
Hatırlıyor musun?
Cumhuriyeti diye.
Cumhuriyeti, bir saniye. Doğru, okurken de Cumhuriyeti diye okudum.
Bilmiyorum ben.
Tamam, hatırladım.
Ay keşke orada yazsaydım.
Bak, 31 dedim, farkında mısın? Orada kaç harf var?
30 deseydin. 30 oldu.
Soru kolay mı arkadaşlar? Bilinebilecek şekilde senaryo nasıl?
Kolay. Evet. Kolay. Evet, sıra bende.
Tamam. Süleyman abi, sen bak gülüyorsun gene değil mi? Güzel bir şey değil mi abi?
Ya
Seni destekleyen, ilk destekleyen bendim zaten.
<laughs> Biliyorum abi, biliyorum. Evet.
Ama umduğumuz zamandan önce oldu.
Ne, patlama mı?
Tabii.
Abi ben takıntı...
2 ay demiştik ama bir ayda.
Süleyman abi, ben takıntılı bir insanım. Şunu kapatıp tekrar açayım ben.
niye tekrar açıyorsunuz? Dursun.
Yok, tek.